Arkadaşlar ikinci dersimizde yine fil açılışına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz birinci dersimizde fil açılışının girişini E dört, E beş ve fil C dört hamleleri olduğunu söylemiştik. Ve bu fil açılışının at F altı, D üç ve ilk dersimizde siyahın erken aşamada piyon D beş ile merkeze saldırarak E beş piyonu ile ilgili yaşadığı sorunları gördük. Şimdi ise siyahlar bu konuda biraz daha kontrollü ve biraz daha destekli hareket ediyorlar. Ve bir piyon C altı hamlesiyle birlikte D beş sürme hazırlığı yapıyorlar. At F üç, D beş, fil B üçe kaçıyor beyazlar. Çünkü eğer merkezde bir alışa giderse bu siyahların tam da istediği pozisyon olacak ve merkezi iki piyonla siyahlara bırakmış olacak. Bununla da kalmayacak. Gereksiz tempo kayıplarıyla fil D yedi, at B D yedi, rok, fil D altı ve gereksiz tempo kayıplarıyla da karşı karşıya kalacaklar. Şu an için siyahlar neredeyse açılışı bitirdi, merkezi ele geçirdi ve beyaz oyuncu da burada ciddi problemlerle uğraşacak. Öncelikle rakibin kuvvetli merkeziyle savaşacak. Bu sebepten dolayı piyon D beş hamlesine beyazlar fil B üç ile cevap veriyorlar. Fil D altı, at C üç, fil E altı, fil G beş. Tempo kaybetmeden planlı gidişlerin arasına hamle almadan iki tarafta hızlıca taşlarını çıkıyor. At B D yedi, rok D dört. Şimdi arkadaşlar bu D dört hamlesi çok erken alınmış bir karar. Öncelikle merkezin kapalı olması artık oyunda oyunun bütün yükünün kanatlara kayacağı anlamına geliyor. Öncelikle burada şöyle bir kanun var. Merkez için elinizden geleni yapmadan merkezden vazgeçmeyin. Şimdi Siyahlar merkez için tam bir savaş vermeliydi. Merkezi ele geçirmek için çabasını harcamalıydı. Merkezde toplanmalıydı ve ondan sonra da gerekiyorsa kilitleyebilirdi. Kararını o zaman verebilirdi. Şu anda niyetini çok erken belli etti. Kanattan oynayacağını ve e, hızlı bir alan kazanmaya doğru siyahlar hareket etti. Alan kazanmak iyi bir şeydir. Fakat bu alanı tutacak yeterli taşımız varsa. Beyazlar artık D dört oynayamıyor bu arada. Ve beyazlar merkezi bölgenin arkasında sıkışıyor. Tabii ki atın gidiş yeri E iki karesi. Neden arkadaşlar? Önce şunu açıklayayım. Atın durduğu bu nokta ideaları destekliyor. Nedir bu idealar? C üç, rakibi merkezine saldıran bir hamle. Nedir diğer idea? F dört. Yine rakibin merkezine saldıran diğer piyon hareketi. Ve atımız gördüğünüz gibi bu her iki ideayı destekleyecek şekilde geriye çekildi. Yani aktif bir noktaya geri döndü. Yani burada atı A dörde B bire gitmek çok tasarruflu olmayacaktı. At E iki, H altı, fil E altı. Arkadaşlar şimdi size sormak istiyorum. Birincisi, beyazın bu pozisyonda fil alır E altı hamlesi doğru bir karar mıydı? Diğer sorum, siyah burada hangi fili almalı mı? E altı filini mi almalı yoksa G beş filini mi almalı? Arkadaşlar tabii ki burada G beş filini almalı. Çünkü H hattı açılır. Beyaz şahın olduğu bölgeye bir açık hat vermiş oluruz. Ve bu açık hattan siyahların saldırısı gelir. Fil D yedi, at D yedi. Çünkü piyonumuzu da korumamız gerekiyor. At D iki, Bu bölgede rahatlamak için F piyonun sürüşünü hazırlamak istiyor. G dört. Şimdi G dört hamlesiyle siyahların tehdidi artık çok daha aktif hale geldi. Direkt vezir H dört, vezir H iki kale destekli bir saldırı hazırladı. Bunun için, bunun için beyaz oyuncu kale E bir oynuyor. Çünkü vezir H dört hamlesine at F bir ile H ikiyi tutmak amacını taşıyor. Bu çok tipik bir savunma hamlesi. Rakibin alet saldırılarında H iki noktası için genelde at F birden savunma yapılır. G iki noktası için de fil F birden savunma yapılır. Savunmaya çekilen hafif aletler rakibin saldırısına karşı şahı güvenlik altına alır. Siyahlar buradaki açık hattı kullanmak ve şahının güvenliğini sağlamak için uzun oka gidiyor. Siyahlar kapalı merkezde çok rahat bir kanat saldırısı başlattı. Beyaz için açıkçası durum burada ümitsiz. Siyahın merkezi kilitlemiş olması beyazın kanatta yaptığı hatayla örtüştü ve siyahlara hücum konusunda gökte ararken bu saldırı hareketlerini yerde bulma fırsatı verdi. At E G üç. Şimdi pozisyonda beyazlar savunmayı yeteri kadar tutmuş gibi görünüyor. Siyah oyuncu aletleriyle yapabildiği tüm baskıyı yaptı. Fakat oyun şu anda beyazın şah tarafında herhangi bir problem görünmüyor. Savunma yerli yerinde. Fakat beyazın savunmasının açılması gerekiyor. Şimdi yine idealar konusuna gireceğiz. İdealar istenilen hatlar açılsın ve ağır taşlar, aletler aktifleşsin, içeriye girsin isteriz. Buradaki de en güçlü idea arkadaşlar F beş hamlesi. F beş hamlesi D altıda çalışmayan filin çalışmasını sağlayacak ve H iki noktasına filin direksiyon vermesini sağlayacak. Bu sebeple öncelikli hamlemiz G altı, Beyaz vezir kanadında oyunu açmaya ve karşı oyun, ters oyun çıkartmaya çalışıyor. Fakat siyahın burada hiçbir sıkıntısı yok. Çünkü siyah bunun C D dört almasını bekleyecek. İstediği de zaten filin yolunu açmak. Bu sebepten dolayı C üç hamlesi D dörde yapılan bir saldırı olmakla birlikte beyaz için çok da etkili bir hareket değil. Kale D'den F sekize. İdealar her zaman için kaleyle desteklenmeli. A dört, F beş. Şimdi yine siyah istiyor ki E F alsın ve yine E piyonunun yolu açılsın, filin hücuma desteği başlasın. Beyaz tabii ki şimdi E F'de almayacak. Buradan siyahın şah kanadında zayıflık yaratmaya, hızlı bir ters oyun çıkartmaya deneyecek. F dört. Beyazlar savunmadaki piyonlarını tam normal bir şekilde tutarak, savunmada hiçbir zayıflık vermeyerek rakibin işini zorlaştırdı. Eğer burada herhangi bir piyon sürüşü olsaydı, H üç, G üç veya F üç herhangi bir piyon sürülü olsaydı, siyahlar bu idealarını çok daha kolay sürüp piyonlarla piyonları değişip ağır taşlarına yol açıp savunmaya girebilecekti. Fakat beyazın savunma piyonlarının kıpırdamamış olması siyahların işini bir kat daha zorlaştırdı. At E iki, F üç. Şimdi buradaki esas fikir şu. H iki noktası yeteri kadar desteklendiği için arkadaşlar bu noktadan siyahların girmesi çok mümkün değil. O zaman neresi kalıyor zayıflık? G iki. G iki noktasını zayıflatmak ve buradan içeriye girmek gerekiyor. At G üç, F G iki, Şah G iki. Şimdi vezir H üçten şah çekip G ikiye girmeyi deneyecek ama yine yeterli taşı yok siyahların. Burada çok önemli bir kanun var.
Hücuma tüm taşlarımızı getirmeliyiz. Siyah oyuncu filini hücuma getirmek için çok yol denedi. Belki bundan sonra getirebilir de. Şöyle fil E yedi, fil G beş, fil F dört manevrasıyla fili saldırıya dahil edebilir. Fakat bu siyahın işine yaramayacak. Çünkü zayıflık G üç noktasında değil arkadaşlar. Zayıflık G iki noktasında. O zaman zayıflığın olduğu noktayı zayıflatmak amaçlı başka bir taşı kullanalım. Örneğin bu noktaya çok güzel bir şekilde atın F dörtten bakabildiğini yakaladık. Ama bütün mesele burada duran atın F dörde nasıl geleceği. Bu tip ağır manevralarla biz hücumda rakip şahın etrafındaki kareleri zayıflatıp saldırıyı devam ettiririz. Bunun için de atın güzel bir yolu var. At C beş, E altı, F dört. Çok da uzun bir yol değil ve beyazın engelleyebileceği bir yol değil bu arada. A altı, vezir H üç, şah G bir. Buradan bir ters oyun çıkar mı bize? Hesaplamalarımızdan buradan herhangi bir problem yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Çünkü beyazın burada yeteri kadar aleti yok ve siyahın tehdidi çok büyük. A B yedi tabii ki almak burada doğru değil. Aksi takdirde rakibin veziri derhal içeri girecek, atımızı alacak. Bu gibi tehditlerden dolayı şah B sekiz ve artık beyaz ne yaparsa yapsın at F dört, vezir G ikiye karşı herhangi bir savunması yok beyazların. Arkadaşlar bu derste öğrendiğimiz kanunlar: kanat saldırısı için merkezin hareketsiz veya fix olması gerekir. Rok attığımız kanatta açık hatta izin vermemeliyiz ve hücuma tüm aletlerimizi dahil etmeliyiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın.